Arkadaşlar ben Almanya'dayım.
Evet arkadaşlar, Kaan Ormanya'ya geldi. Evet, bugün Kaan için Ormanya'ya geldik. Kaan, nasılsın? <laughs> İyi misin? Evet. Nisa, sen nasıl buldun Ormanya'yı? Güzel mi? Kaan,
Vallahi şöyle söyleyeyim, e, İzmit Belediyesi'ne böyle bir e, yer bize sunduğu için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Güzel çalışmaları var.
evet, şu an neredeyiz? Ormanköy'e giriş yapacağız, değil mi Kaan? Ormanköy'e giriş yapacağız. Evet. Şimdi Ormanköy'den içeriye giriş yapacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Göreceğiz. Kaan, <laughs> beğendin mi oğlum? Beğendin mi burayı? Aa, çok iyi. Evet, Kaan şu an bayağı yoğun tempo. Yukarı doğru tırmanacak. <laughs> Evet, senin için çok özel bir yere geldik. Bugünün otuz Ağustos Zafer Bayramı olması sebebiyle Kaan, bence çok eğleneceksin. Ben öyle tahmin ediyorum. Kaan bak, şimdi ormanlık alana giriş yapacağız. Evet evet, ormanlık alana giriş yapacağız. Yorulduysan bebek arabana binebilirsin. Bin istersen. Evet, bin bakalım. Hadi.
Ben de devam.
Ha, devam et. Yorulmadın mı? Tamam, hadi bakalım. Evet Kaan, tırmanış nasıl? <laughs> Sence tırmanış nasıl? İyi mi? Kolay mı, zor mu? Nasıl bir yer sence Kaan? Güzel mi? Bekle biraz, yavaşla. Evet, şimdi burada Hobbit evlerin olduğu yere geldik. Birazdan Hobbit evlerle devam edeceğiz arkadaşlar. Kaan, burası Hobbit evler biliyorsun. Şimdi birazdan Hobbit evleri gezeceğiz seninle. Evet, Kaan kalabalığın içine girdi. Kaan, bekliyorsun şimdi.
Ama araba çok tehlikeli ve ağır. Evet, bayağı kalabalık bugün. otuz Ağustos olmasıyla birlikte
İnsanlar geçemiyorlar insanlar.
bu kadar kalabalık olacağını ben de tahmin etmiyordum ama şu an bayağı kalabalık. Evet. Ay, güzel bir dere. Çok yoğun. Evet, burada niye böyle insanlar para atıyor onu da anlamış değilim. Suyun içine paralar atmışlar. Evet. Şimdi Hobbit evine doğru çıkacağız. <laughs> Evet. Kaan yine yukarıda yaramazlık peşinde. Herkes de Hobbit evlerinde resim çekilme telaşesi içinde. En büyük telaşa tabii bizim Kaan'ın. Öyle değişik Hobbit evi. Kaan merhaba. El salla bakalım Kaan. Evet, Kaan Hobbit evinde resim çekildi herhalde annesiyle birlikte.
Resim çekildik.
<laughs>
Burayı çok sevdim. Kendisi getirdi beni buraya. Takıldım peşine.
Özellikle kendisi geldi.
Kendisi getirdi beni buraya gerçekten.
Hadi gelin şimdi aşağılara bakalım.
Geliyoruz arkadaşlar.
Kaan Hobbit evlerinden geliyor. Küçük Hobbit. <laughs>
Evet, şuradan gidebiliriz.
Evet Kaan, kenardan gelebilirsin.
Kenardan, evet.
Hoş geldin. Evet. Kaan nereye gittin sen? Nereye gittin sen? Evet, Kaan evin kapısına dayandı.
Ev var, gel anneciğim. Kızım o açılmıyor, bak ablalar bekliyor. Elisacığım bak bekliyorlar, gelin.
Kaan sen burayı biliyor musun, böyle yürüyorsun kendinden emin bir şekilde? He?
Şimdi hayvanat bahçesi alanına doğru gidiyoruz bakalım. Neler bekliyor bizi orada. Değişik hayvanlar. Bayağı da kalabalık. Ormanköy girişi, yani hobbitlerin olduğu yerden çıkıyoruz. Bisikletleriyle gelenler de var. Ama bu bisikletler şeyin herhalde kiralama yapılan bisikletlerden. Evet, hepsi aynı model. Şimdi şu ağaçlar, yapılan kuş yuvaları ne kadar güzel olmuş. Evet.
Merhaba arkadaşlar, ben Nisa. Bugün ailemle birlikte Ormanya Doğa Parkı'na geldik. Burada bir tane hayvanat bahçesi var bildiğiniz üzere. Şöyle göstereyim. Şimdi oraya doğru yol aldık, ilerliyoruz. Aslında evet, değirmeni de gösterelim şöyle. Şurada da bir tane değirmen var. Çok tatlı görünüyor bence. Ama e, burada yaşadığımız tek sorun çok sıcak ve çok kalabalık. Hani buraya gelecekseniz böyle ılık havalı bir günde gelin bence. Bu şekilde değirmeni de göstereceğim size. Burada şöyle, şöyle geçelim hatta. Ay düşüyordum. Bu şekilde pelikanlar var arkadaşlar burada. Burada bize hayvanları gösteriyorlar. Benim en merak ettiğim, bir bakalım hayvanlara. Leylekler varmış. İlerliyoruz arkadaşlar şöyle. Burada resim çekilme yerleri falan var. Burası normale göre birazcık daha hani şey, tenha, böyle daha sessiz. Ama öbür hobbit evler tarafları daha çok kalabalık. Şu şekilde leylekleri de göstereyim size. Çok fazla leylek yok ama bence.
İki tane falan var. Yok, dört beş tane varmış.
Hayır. dört beş tane var evet ama bence daha fazla olabilirdi. Ee, ben çok leylek göremedim aslında. dört beş tane anca gördüm yani. Çok sayılı. Sayılı yani leylekler o şekilde.
Evet Nisa, çekimine devam edebilirsin. Buyurun.
Çekimime devam ediyorum. Aldım kamerayı.
Güzel ama bak.
Evet, leylekler çok güzel. Şurada da bir tane heykel var kocaman.
Kaan gel otur.
Kocaman onu simgeliyor.
Ben seni öbür tarafa götüreyim. Bak bak şuraya götüreyim. Gel bak bir oraya gidelim.
Daha çok var Kaan.
Daha çok var, hadi atla. Evet.
İlerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Burada neler varmış? Burada engelli kuşlar barınağı yazıyor.
Şah kartal yok burada. Burada bir şey var. Aa, aa hayvan. Bu ne?
Buldun mu kartalı? Aa evet.
Şurada akbabalar var. Akbaba hayatımda kaç defa gördüm hiçbir fikrim yok. Çok büyükler bir kuşa göre. Leylekler burada, çoğunluğu burada.
Gel buradan akbabalara bakalım. Nisa.
Öbür taraf bir tık az leyleklerde. Akbabalar var burada da.
Evet. Leylekleri görebilirsin.
Leyleklerin sayısı bu tarafta daha fazla da öbür tarafta bir tık fazla azdı. <clears throat> Burada şahinler var.
Şahin Şahin. Bak akbabalar var ya.
Su falan var burada. Mandarin ördeği yazıyor. Ama burada ördek falan yok. Aa, şurada. Aa, gördüm. Ördek evinin altında var arkadaşlar. Burada da Karolin ördeği varmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel duruyorlar. Çok tatlılar bence. Burada yine leylekler var. Buradaki leylekler çok fazlaymış. Ben az diye biliyorum. O sırada biz de leyleklere bakalım. Kamerayı uzatacağım. Şöyle. Hayır, kapanma. Şurada bir şeyler oluyor. Çok tatlılar bence. Aa, burada maymunlar var. Habeş tavuğu. Aa, bu tavuğun... Bu tavuk çok tatlı görünüyor aslında. <laughs> Bir tavuğa göre. Maymunları çekmeye gidiyoruz arkadaşlar. Burası yine gölge, yani şanslıyız. En azından çekim yapılabiliyor. Şu maymun ben göremiyorum hiç.
Ha bak orada. Gördün mü?
Camdan ben görünüyorum.
Şeyde bak, taşın üzerinde Nisa.
Kamerada görünmüyor.
Bak bak yukarıya bak yukarıya.
Yukarıda geziyor. Ha, görünüyor kameradan, yaşasın.
Gördün mü? Bak şimdi bas buraya. Bas. Bak şimdi bak.
Oturuyor arkadaşlar.
Bak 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 yukarıya bak. Oturmuş oraya bak. Gördün mü? Bak ağzını açtı bak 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 demirin üstüne bak demir bak bak tepede. Gördün mü?
Bayağı bir yükseğe çıkmış.
Ağzını açmış.
Bir tane de şurada var da o çok hareketli değil. Yukarıdaki daha hareketli bence. Bu hindiymiş arkadaşlar. Burada ne var? Rakun mu? Şurada rakunlar var arkadaşlar da. Çok yok aslında. Dört tane falan var sanırım.
Ben bunu büyüyünce Eloş hadi gel başka bir hayvana bakalım. İki anne.
Burada bir sürü tavşan var.
Öyle de böyle ye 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 ye.
Ne diyorsun?
Evet, Kaan şu an atın yanına geldi. Bak yukarıda bir tane küçük at var. Aa, bak burada da çok büyük atlar varmış. Evet. Bak buradaki daha büyük at. Yapıyor. Bak gördün mü? <laughs> Yapıyor. Bak gördün mü? Hareketlere bak. Bak bak bak.
Ne yapıyor? Sen de yap.
Aa, bu atın.
İkisi yine de kuyruğu da.
Merhaba at de.
Merhaba.
Evet şimdi
Kahverengi
kahverengi geliyor ve yukarıda da beyaz var. Evet bak. Aa.
O da annesi atı.
Nisa'nın atı. Nisa'nın atı mı?
Bu da bu da atın arkadaşı ve çocuğu var yani.
Evet bak Kaan karşıda deve kuşları.
Bunlar da gülüyor ya.
Isırıyorlar her şeyi. Tak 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 yapıyorlar, her şeyi ısırıyorlar.
Baksana gülüyor sanki.
Hı?
Aha tam, tam yapıyor.
Evet. Bu da Avustralya kıtasına özgü uçamayan kuşlardan.
Evet. Evet, burada da develer. Bu da tek hörgüçlü deveymiş.
Sonra bizi uyardı, gördün mü?
Evet. Aa, kanguru mu bu? Ne bu ya?
Kanguruymuş. Ben bunu tavşan sandım.
Bu ne ya?
Kanguru.
Kanguru mu? Bu nasıl bir kanguru ya?
Bunlar çok nadir hayvanlarmış. Öyle yazıyor.
Allah Allah.
Bayağı nadir. Zaten iki tane var.
Tavşan değil bu. Beyaz kanguruymuş. Evet evet.
Uzaktan öyle gördüm böyle.
Aha. Beyaz. Ben de tavşan zannettim ama beyaz kanguruymuş. Çok da nadir bulunuyormuş.
Hı.
Ben de ilk defa gördüm bunu, beyazını. Albino zannettim ben en başta ama albino da değilmiş yani. Evet. Dikkatli olun.
Gel Alya gel. Alya bin üstüne az bin.
Evet, alpaka. Alpakalar karşıda.
Bence güneşleniyor çünkü.
Tabii tabii güneşten kaçıyorlar. Gölgeye. Sıcağı sevmeyen hayvanlar.
Ama sıcak
Artık yavaş yavaş bu maceranın sonuna geldik Kaan Efendi. Evet. Ormanda bulunan ağaç modelleri. Gürgen, diş budak, ıhlamur, meşe, kayın, akçaağaç.
Meşeyi görmek isterdim.
Meşe, bak bu meşe. Bu, bu meşe. Evet. Böyle güzel. Burası şu an botanik yolu arkadaşlar. Evet, burası botanik yolmuş. Saçlı meşeymiş bak bu ağaç. Evet.
O neymiş Nisa? Bu da neymiş? Tavşan memesi. Yani şeyin, ee, ağacın çeşidinin ismi. Evet. Çok garip, evet, ben de çok değişik bir şekilde gördüm.
Bırak gel otur gel oğlum.
Evet, şimdi yukarıda bir sincap köprüsü var. Tabii bize her zaman denk gelen bir şey değil. Yukarıda bak kırmızıyı gördün mü Nisa? O sincap köprüsü, yani sincaplar oradan karşıdan karşıya geçiyormuş. Sincaplar onu kullanmak için. Evet, sincapların kullandığı bir köprü. Ve orada zaten sincapların şeyleri var. Yemleri var, görüyorsun. Şurada. Evet, bu da Sincap Köprüsü.
Düşersin, seni ısırır sincap.
Sincap bir ısırsın seni de sen gör.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde bulunan Ormanya Doğal Yaşam Parkı'ndan sesleniyorum. Burası Avrupa'nın en büyük doğal yaşam parklarından biri olarak biliniyor. İçerisinde yürüyüş parkları, bisiklet yolları, piknik alanları ve kamp yerleri bulunuyor. En çok da çocukların sevdiği hayvanat bahçesi var. Ormanya'da geyikler, ceylanlar, kuşlar, küçük dostlarımız olan tavşanlar kadar pek çok canlıyı doğal yaşam alanlarında görebiliyorsunuz. Ayrıca burası sadece hayvanlarla değil, doğayla iç içe vakit geçirmek isteyenler için de mükemmel bir yer. Eğer şehrin kalabalığından uzaklaşıp temiz hava almak, doğanın güzelliklerini keşfetmek istiyorsanız Ormanya tam size göre bir yer. Buraya geldiğinizde bol bol fotoğraf çekmeyi unutmayın. Çünkü her köşesinde ayrı bir güzellik var. Siz de bir gün yolunuz düşerse Ormanya'ya mutlaka uğrayın. Hem ailecek vakit geçirebilir hem de doğanın tadını doyasıya çıkarabilirsiniz. Ormanya'da en çok dikkat çeken bölümlerden biri vahşi yaşam alanı. Burada geyikler, ceylanlar, dağ keçileri, birçok hayvan var. Hayvanat bahçesi. Burada atlar, midilli tavşanlar, kuş türleri ve birçok küçük hayvan bulunuyor. Bunun yanında orman kütüphanesi, doğa okulu, botanik yolu ve kuş gözlem alanları gibi bölümler de var. Yani buraya sadece gezmek için değil, öğrenmek, keşfetmek için de gidebilirsiniz. Doğa severler için hem karavanla hem de çadırla kamp yapmaya uygun alanlar var. Ayrıca yürüyüş parkurları ve bisiklet yolları sayesinde spor yapmak isteyenler için de harika bir ortam bulunuyor. Ormanya'yı keşfetmeye vakit ayırın. Çünkü burası sadece bir park değil, doğanın kalbinde bambaşka bir dünya. Ormanya'da yolculuğumuz burada sona eriyor arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni keşiflerde buluşmak üzere.
Şimdilik hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.